Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yengeç Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Yengeç Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsinin cevabına bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız ve dördüncü kartımız. Evet Yengeç Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek şöyle biraz yapayım. Hemen ilk kartımıza başlayalım. İlk kartımız İmparator kartımız. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bir elimizde asamız, diğer elimizde narımız. Birimiz birine olacak, hiç merak etmeyin ama biz zirve dağdayız ve karşımızda zirve dağlar var. Arada da büyük bir boşluk var. Özellikle aklınızdaki projeleri gerçekleştirirken alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Çünkü hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Ama çok güzel müjdeleri var İmparator kartının. Özellikle uzun zamandır beklediğiniz ve gerçekleşmesini istediğiniz olayların gerçekleşeceğinin müjdesini veriyor. İlişkilerinizi daha sağlam temeller üzerine kurmanız gerekiyor. Bir de kurmanız gereken düzen için acele etmeniz lazım arkadaşlar. Bunları sakın unutmayın. Olaylar her ne kadar sizin istediğiniz gibi gidiyor olsa da boşlamamanız, tüm enerjinizle işlerinizi yönlendirmeniz gerektiğinin de altını çiziyor. Aşk hayatımızda daha net, daha açık, her şeyin daha berrak olacağı ve ilişkimizin geleceği hakkında da daha net bir karar vereceğimizin altını çiziyor. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir ve ilişkinizin geleceği hakkında da daha sağlam temeller verip kurup atmanız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Para konusunda da kendimize daha gerçekçi olmamız lazım. Asılan adam, süregelen yaşantınızdaki her şeye farklı bakış açılarıyla yaklaşmanız gerektiğini söylüyor. Buradaki adam bir cezadan dolayı değil, tamamen bilgelikten ters asılmış durumda. Bize de olaylara her açıdan özellikle farklı bakış açılarıyla yaklaşmamız konusunda da uyarıda bulunuyor. Eski alışkanlıklarınızdan vazgeçerek hayatı daha değişik görmeye çalışmanız gerekiyor. Açığa çıkaramadığınız duyguları bastırmaktan vazgeçmelisiniz arkadaşlar. Bir de yaşantınızdaki sizi küçük ama etkileyen çok büyük olaylar var. Bu küçük ama etkili olayları, taşları bulup yeni planlar çıkartıp yeni planlar yaparak hayatınıza yeniden yön vermeniz gerekiyor. Başta aşk hayatınız olmak üzere Farklı bakış açılarıyla yaklaşın. Yoksa maalesef üzülen siz olursunuz. Para konusunda da tepetaklak olmak istemiyorsanız lütfen gittiğiniz yoldan <laughs> bir an önce vazgeçmeniz ya da yaptığınız yatırımı fazlasıyla düşünüp o şekilde adım atmanız gerekiyor arkadaşlar. Kupa ikilisi. Şöyle söyleyeyim, karşınızdaki insanla çok güzel bir manyetik çekiminiz var ama bu arkadaşlarınızı korumak için yakın çevrenize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü maalesef aslan gibi görünen arkadaşlarınız çakalın önde gideni ve aranıza girmek için de elinizden gelen her şeyi yapıyorlar. Partnerleriniz arasında, eşler arasında, çiftler arasında sorun yok. Sorunun en büyük nedeni çevrenizdeki insanların size, ilişkinize müdahale etmesi ve onların aklıyla hareket etmeniz. Lütfen bunu kendinize de, ilişkinize de, partnerinize de yapmayın arkadaşlar. Özellikle aklınızdaki kişiyle ilgili düşünceleriniz varsa bir an önce gidip konuşmanız gerekiyor. Çünkü size karşı olumsuz söylentilerde kafasına dolduruyorlar. Bu yüzden hemen gidip ilk adımı atmanızı öneririm. Bu ilişkiniz için de geçerli. Biri gelip ilişkinizde size yol göstereceğim, şöyle yap, böyle yap diyorsa resmen elinizin tersiyle itin. Bu daha kötü bir anlamı da var da işte çekin diye. Siz elinizin tersiyle itin. Birileri de gelip iş hayatınızda, aşk hayatınızda bir şeyler söylüyorsa yüzleşme isteyin arkadaşlar. Partnerinizle ilgili bir şeyler söylediğinde. İş hayatınızda da gösterdiğiniz uyum sayesinde, azim sayesinde de size çok güzel fırsatlar verilecek. Bu fırsatları değerlendirirken lütfen iş arkadaşınızdan destek istemeyin. Kuyunuzu kazıyorlar. Bunu da baştan söyleyeyim. Doğru insanlar yok mu? Var ama 10 kişiden 6'sı yanlış insan. Bunu da söyleyeyim. Yani kötülüğünüzü isteyen insanlar. Kupası. Kupası sevgi adına verilmiş en iyi karttır bize. Bunu çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Özellikle manevi gücümüzü tekrar canlandırmak için ilk adımlarımızı atacağız. Evli çiftler için şunu söyleyebilirim. Her an hayatınıza bir bebek girebilir. Aşk hayatınızda yepyeni bir sayfa açacaksınız arkadaşlar. Bu sayfa sayesinde de iç dünyanızdaki güzelliklerin farkına varacaksınız. Kendinizi yeniden keşfedeceksiniz. Evrene, dünyaya çok güzel mesajlar vereceksiniz enerji olarak ve bunun karşılığında fazlasıyla alacaksınız. Ex partner geri dönecek mi sorusunun cevabı dönmemesi size fayda sağlayacaktır arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ama aşk hayatınızda manevi gücünüzü sağlamak için özellikle çok güzel adımlar, çok güzel başlangıçlar yakalayacaksınız. Evet Yengeç Burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki Yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Gelelim diğer 4 kartımıza. Değnek yedilisi. Arkadaşlar bu tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Şöyle söyleyeyim, dikkatlisiniz, hatta çok dikkatlisiniz. Hayatınızda her şey istediğiniz gibi gidiyor ama maalesef görüş ve inançlarınız yüzünden haksızlığa uğrayacaksınız ve mücadele etmek zorunda kalacaksınız. Ne olursa olsun inanç ve görüş ve inançlarınızın yıkılmasına sakın izin vermeyin. Çünkü bir tepeye çıkmışız, bize uzanan değneklerden korunmaya çalışıyoruz. Bu değnekler bize değmiyor. Yani kaybetmeyeceğiz ama kaybedeceksek bile savaşarak kaybetmemiz gerekiyor. Aşk hayatınızda da yine ilişkinize çomak sokmak isteyen insanlar var. Bu insanlara karşı lütfen çok dikkatli olun. Partnerinize göz koymuş birileri de olabilir arkadaşlar. Aşk hayatınızda da iş hayatınızda da savaşmanız gereken, mücadele etmeniz gereken bir dönem olacak. Bu yüzden ilişkilerinizi sağlam temeller üzerine kurun. Atmanız gereken adımları bir an önce atın. Bir de alacağınız yardımlara dikkat edin ki hayal kırıklığına uğramayın. Değnek ikilisi. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Beklemenin sizi çok ama çok olumsuz etkileyeceği bir döneme gireceksiniz. Bu yüzden kararsız tutumunuzu bir an önce bırakıp harekete geçmeniz gerekiyor. Harekete geçerken de lütfen bir an önce olaylara farklı bakış açılarıyla yaklaşıp bu şekilde harekete geçmek size fayda sağlayacaktır her konuda. İlişkinize sırtınızı dönmeniz ya da soğuk davranmanız sizi olumsuz etkileyecek, hatta bitişe de götürebilir arkadaşlar. Dünya avuçlarınızda her istediğinizi gerçekleştirecek güce, potansiyele sahipsiniz. Yeter ki bir an önce farklı bakış açılarıyla hayatınıza tekrar yön vermeye çalışın. Mücadelenize sıkı sıkı tutunup üstesinden gelmek için elinizden gelen her şeyi yapın. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Büyücü kartımız, bir numaralı kartımız birden, aniden, hiç ummadığınız anda hayatınıza yeni biri girebilir arkadaşlar. Bu kişiyle manyetik bir çekiminiz olacak ama yine arkadaşlarınızı korumak için yakın çevrenize dikkat edin diye derim.
Büyücü kartı Türkiye'de meydana getirilmiş bir karttır. Başlangıçların kartıdır. Aşk hayatınızda da, iş hayatınızda da, parada da çok güzel başlangıçlar yaşayacaksınız. Bu yüzden kendinize güvenmeniz en önemlisi olacaktır. İnandığınız doğrultuda gittiğinizde işlerinizin üzerinden kolaylıkla geleceksiniz. Özgüveninizin ve düşüncenizin gücü sayesinde de imkansız görünen her şeyi başaracaksınız arkadaşlar. Aşk hayatınızda zaten karşılıklı hayranlık, çekim söz konusu. İş hayatınızda da yeni bir iş ya da pozisyonda yükselme olabileceğini söylüyor kartımız bize. Burada enerjiniz çok önemli. Enerjinizi elinizde tuttuğunuz asa gibi düşünün. Nereye yönlendirirseniz büyü gerçekleşecektir. Bu yüzden aşk hayatınızda mı sorun var, iş hayatınızda mı sorun var, parada mı sorun var, sağlıkta mı sorun var? Enerjinizi oraya yönlendirin. Nasıl gerçekleşeceğine siz bile şaşıracaksınız arkadaşlar. Bir de her gününüz bir öncekinden daha güzel olacak. Geçmişten bugüne gelen sorunlarınızı tek tek çözmeye de başlayacaksınız. Gelelim son kartımıza. Gene aynı yerden geldi. İyi ki geldi. Kupa üçlüsü. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Özlediğiniz bir ilişkiyi bulacaksınız ya da kuracağınızı söylüyor ki aşk hayatınızda yepyeni bir sayfa açmak size fayda sağlayacaktır. Geçmiş unutmanız daha iyi olacaktır. Çok güzel haberler alacaksınız. Bu haberler şöyle söyleyeyim, aile içinde bayram sevinci coşkusuyla kutlanacak arkadaşlar ki mutlu sonuçların kartıdır aynı zamanda. Aşk hayatınızda güzel haberleri kutlayabilirsiniz. Yeni bir işe başladığınız için ya da elinize toplu bir para ki etrafımız bereket dolu geçeceği için çok güzel kutlamalar yapabilirsiniz aile içinde. Ama eğleneceğiniz sonuna kadar da hayatın tadını çıkartacağınız bir dönem olacak. Bunu da söyleyeyim. İstekleriniz de zamanla gerçekleşecek. Evlilik teklifi alabilirsiniz. Aile içinde bir bebek olabilir. Bunun müjdesini yaşayabilirsiniz. Ama çok güzel olayların kutlaması olacak. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Partneriniz yoksa da sosyal mesafe kurallarına dikkat ederek girmeniz gereken kalabalık ortamlar varsa girin. Çünkü partnerinizle orada tanışacaksınız. Evet Yengeç Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve Aşk Falınız yeni YouTube kanalım. Orada burçların aşk yorumunu yapıyorum ve görüp görmeyenler için de yine genel yorumları paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.